Game Mafia kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Soykan ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Papers, Please. Ee, isterseniz oyunun indirme linkini alta atabilirim. İkinci bölüme kadar yoruma yazın. İkinci bölümde atarım belki. Ee, Arstotzka Arstotzka şehrindeyiz. Ee, Grestin Grestin sınır kontrol noktasındaki yeni işinize hoş geldiniz. Giriş vizesi damgalı giriş vizesini damgalayıp kişiye geri veriniz. Yalnızca Arstotzka, Arstotzka vatandaşları giriş yapabilir şu anlık. Sıradaki gelsin. Şurayı da açalım. İlk defa oynuyorum. Sonunda evine dönebileceğim Arstotzkalı. Oyun biraz video çektiğim için kasıyor. Normalde kasmaz yani. Sıradaki kişi gelsin. Sıradaki gel buraya. Ee, bunları iki gün yapacağım ama sen imporlusun. Sen giremezsin. Sen yalnızca Arstotzkalılar girebilir. Ee, iki, iki gün yapacağım. Bunlar günler var. Ee, onda iki gün yapacağım. O yüzden ne lanet, sırada sekiz satır bekliyorum. Umarım değer. Ama değemeyecek çünkü Republialısın. Beklediğine değmedi. Yalnızca artık askerler gidebilir. İnanamıyorum canın cehenneme. Senin canın cehenneme lan. Konuşma orada. Salağa bak. Hoş geldiniz. Geri zekalı kolyesi orada ya. Abi niye kimse Arstotzkalı değil? Belgilerinizi hazırlayın. Sıradaki gelsin. Selam. Kadın mısın lan? Selam erkek. Evraklar lütfen dedik. Sa bu, bu kontrol noktasının açılması sadece bir hataydı dedi gitti. <laughs> Adama bak. Selam kadın. Sonunda Arstotzkalı. Ya ya kastı. Oyun kastı. Sıradaki gelsin. Gecenin on, onunda video çekiyorum arkadaşlar. Bugün video çekemiyorum normalde. Çekemiyorum şu anlarda, e, okul filan, okul olduğu için çekemiyorum video.
O yüzden kusura bakmayın. Biraz çekmeye çalışıyorum ama e, cumartesi pazar kesin video geliyor. Kesin yani cumartesi de pazarda belki iki, e, iki günde toplam dört video bile gelebilir. Hiç belli olmaz. E, hafta içi çekemediklerimi hafta sonuyla telafi edebilirim. Oo, saçı güzelmiş. Kolekyalısın sen. Tak. İkisini birden bastım. Yalnızca Arstotzkalılar gelebilir. Sıradaki gelsin. Sıradaki gelsin. Sıradaki gelsin. Evet, Arstotzkalı. Ben şöyle gel. Basayım izini git. Yesin Arstotzka. Of, ödevimi yaptım arkadaşlar. Ödevim vardı bayağı. yedide bir başladım. beş dakika önce bitti saat zaten. Onu beş geçiyor. onda videoya başladım. Yani onda dediğim iki dakika önce falan başladım. Eyvah, süre bitiyor. Hayır. Bir kişiyi de alabilirim. Bir kişiyi de alabilirim. Tamam. Yarın saat altıda gelin. İlk günümüz bitti. Birinci gün sekizinci sınıftayız. sekizinci sınıf evde oturuyoruz. Ee, yiyecek aldık. on bir ma elli beş maaş aldık. otuz birikimimiz var. Kiraya yirmi verdik. Yiyeceğe yirmi verdik. Isınmaya yirmi verdik ve otuz beş dolarımız var. İşte bakın burada eş, oğul, kaynana, amca falan var. Bunları öldürtmemeye çalışıyoruz herhalde. Ölmeyecek bunlar herhalde ama ölse de salla. Bir şey olmaz. Buradan sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu bölümden sonra da kaç dakika oldu acaba? Şu anlık daha dört dakika olmuş. Bugünden itibaren geçerli bir pasaport bulunduran yabancılar da giriş yapabilir. Kabinin denetleme modülü yüklenmiştir. Uyuşmazlıkları belirlemek için bütün pasaportu dikkatlice kontrol edin. Tutarsız bilgi bulundur, e, bulunduran bütün kişilere geri çevirin. Devamı denetleme modu masadaki kırmızı buton şu sağ alt köşede. E, kullanarak denetleme butonuna gelin ve denetleme sonrası Okay. Tamam, buraları biliyorum zaten. Buraları biliyorum. Gelsin hemen biri. Denetleme, buradan denetleme falan yapıyorsun. Şurayı da aç. Hoş geldin. Evraklar. O bu arada senin senin bel e, pasaportun nerede? Uyuşmaz. İşte pasaport. Hatta oğlum pasaport yok ki bunun.
E bunun pasaportu yok. Bu pasaport mu? E o zaman bu da uyuşuyor. O zaman reis sen geçebilirsin. Problem çıkartma. Herkes giremeyebilir. Sıradaki gelsin. Ay. Hoş geldin kadın. Evet, evet, evet. Aa, ama senin süren geçmiş olabilir. Evet. Sorgula. Süresi dolmuş belge işlem yapamazsın. Ne bir hata olmalı. Daha yeni yeniledim. Belli oluyor daha yeni yeniledim. Git buradan. Herkes giremeyebilir dedik. Ve sıradakini çağırdık. Gelsin sıradaki. Beraber. Nasılsın? Er erkeksin. Ee, Kolesinsin. Tamam, sen de giriş yapabilirsin. Problem çıkartma lütfen. Sıradaki gelsin. Ne? Geçersiz yaşanan şehir. Çabuk. Var ya, inadına bekleteceğim, göreceğim ondan sonra. Bunun şehri doğru girebilir. Nihayet. Oha lan, iki saniyede verdim. Ne oluyor? Hey, bu aslında en sağda giremezdi. Evrağını ver. Sıkıl var, sıkıl var orada. O da tutuyor. Nereden biliyorum? Ee, burası şu en alttaki gösterdiğim, okla gösterdiğim yer. Ee, bin dokuz yüz seksen iki olup şurası da on bir olması lazım. Giriş yapamaması için, tarihinin tutmaması için. O yüzden onu biliyorum. Artotska'ya hoş geldiniz. Sıradaki gelsin. Parmağım çıkmadı. Evrağını ver. Selam yakışıklı, canım sıkkın gibi görünüyor. Eğer iyi zaman geçirmek istiyorsan bizi uğra. Oo. Oo. Tamam, uğrarım. Tamam, sen de girebilirsin. Sen de girebilirsin. Birkaç ay burada, buradayım, mutla gel gel. Tamam, geliriz. Sıradaki gelsin. Sıradaki gelsin. Oo teyze. Teyze tövbe bismillah. Erkek misin lan sen? Cinsiyetin hatta. Cinsiyetin farklı senin. Aha. Aha kaçak var. Aha içeri girmeye çalıştı. Aha yürek yedi. Aha lan vur artık. Abi bombalayacak herhalde lan. Aha bombaladı. Aha bombaladı. Ah vurdu gerizekalı. Ah kendisi de öldü. Allah'ım yarabbim abi. Bu nedir ya?
Terör saldırısıyla terör saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Her gün başlangıcı oyun kaydedilir. Okey, birikimler on dolarımız kaldı. Hemen uyuyalım. Kaç dakika olmuş? yedi dakika falan olmuş. Biraz daha sürsün. En azından bir iki bölüm daha, iki bölüm dedim yani iki oyun daha yaparım. Ay bir dakika, kulaklığım çıktı. Kulaklığımı takayım. Heh. Evet, yurttaş olmayan kişiler için giriş kuralları yeniden düzenlenmiştir. Bütün yabancıların giriş için giriş bileti bulundurmaları gerekir. Giriş vizesi damgalayıp kişiye vermeden önce bilgilerini doldurmayı unutmayın. Eski bulunan kurallar orada. Tamam. Sıradaki gelsin. Yabancı ise giriş bileti de verecek. Oha boyuna. Tamam, verdi bu giriş biletini. Tamam, giriş biletini verdi. Giriş bileti uyuyor. Uyuyor. Evet. Hasta kuzenim de yanımda. Öksürüyor. Videoda öksürük sesleri çıkabilir maalesef. Kadınsın. Kadın. Evet, sen girebilirsin. Sen gir. Sen gir. Kitap git. Heh. Daha sekiz dokuz dakika olmuş. Sıradaki gelsin. Problem çıkartmasın kimse. Oo, bu kim? Hey, bir dakika. Temel kurallar. Ee, yabancıların giriş biletine ihtiyacı var. Giriş biletin nerede senin? Yabancıların giriş biletine olması gerekiyor. Pardon, pardon buyurun. Allah'ın ha, ilk başta versene. Evet, sen de girebilir misin? Bir dakika. Bölge haritası. Orbistan. Marcus, tamam. Tamam. Sen, senin her şeyin tamam. Giriş vizesine de onayı vereyim. Problem çıkartma lütfen. Belgeleri gelmesi gerek. Sıradaki gelsin bakalım. Gelin gelin, merhaba. Seni daima mutlu edebilirim. Oo, sen geleceksen olur. <laughs> Sen gelirsen olur. Evet, evet. Impor'da hiyan var mı? Impor.
Yan. Bak. Sen de tamamsın. Onayımı vereyim. Pink Vice'a gel. Vice, Pink Vice. Geliriz, geliriz. Sıradaki gelsin. Şu bölgeye koyacağız kartı, vizeyi. Hoş geldin. Scroll. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen hayırdır? Ya yazan kişi hata yapmış olmalı diyor. Git şuradan al bunu da. Gelirsin yanıma. <laughs> Haydi gel. Boylar şuradan. Boy mu? Gel lan. O teyze. E, hala çalışabildiğin için şanslısın. Niye gelecek ya? Benim yüzümden mi oldu saldırı? Bir dakika. Fotoğraftaki sen değilsin. Tamam olmuş. Tamam, senin şeye gereğin yok. Çünkü sen art, Arstotzkalısın. Kendine iyi bak, bay bay. Sıradaki gelsin. Evet. Koyusunda var. Evet. Şu hatalı galiba. Uyuşmazlık belirlendi. Bugün, bugün giriş yapamazsınız. Benim hatam. O zaman başka güne giriş. Adam bir dahaki ayın on ikisinde giriş yapabiliyor. Hayır, bir dahaki ayın yirmi beşinde giriş yapamıyor. Yapabiliyor, gelmiş buraya şey yapıyor. Tamam, sen bugün giriyorsun. Kadınsın. Şu fotoğraftaki sen misin? Tamam, sensin. Sen giriş yapabilirsin. Al gel. Buraya beklemem seni. Sen gelme. Sıradaki gelsin. İyi gidiyoruz, daha ceza almadık. Oo amca. Tamam işte. Yaşasın artık. En büyük ülke. Abi ne diyorsun? Şeylerin nerede senin? İşte pasaport olması gerekmez mi? Pasaportun nerede? Pasaport. Arstotzka, Arstotzka harika pasaportuna gerek var değil mi? Pasaport görmem lazım. Tamam tamam anladım. Tekrar geleceğim. Kafayı bulmuş, yemin ediyorum ya. Sıradaki gelmiş. Sıradaki gelmiş de sıradaki gelsin. Oh saçına. Ayağın tamam var. O tamam. Girişi de bugün. Bir dakika. Bir dakika. Bu fotoğraftaki sen değilsin. Sen senmişsin. Tamam sen de gir. Alayınız gelin ya. Problem çıkartma. Sıradaki gelsin. Evranı ver.
Ver bakayım bunu da. Tamam. Sen de girebilirsin. Telefonuma mesaj, mesaj geldi, ona bakacağım. Bu arada önce. Evet, sıradaki gelsin bu arada. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, hoş geldin. Atlas kalsın. Tövbe bismillah. Kadın mısın? Hatta gılap. Kadınım diyor. Uyuşmazlık belirlendi. Burada kadın olduğunu size sor. Belge ne derse o. Dalga mı geçiyorsun? Bay bay. Mesaj geliyor. Bir dakika. Evet, gelsin sıradaki. Sıradaki gel. Oha tövbe. O süre bitti. Yarın saat altıda girin diyor. Evet, bunun da girişi bugün erkek. Her şey tamam. Ah, ah şöyle. Ee, onaylı. Evet. Bugün de böylelikle bitmiş oldu. Abi.
Abi uçtu.
Son anda ceza aldık. on beş dolarımız var. Ay, mesaj gelip duruyor. Uyku. Bir dakika. Ee, yazmam lazım arkadaşlar. O yüzden yazıyorum. Ee, kanalla ilgili. Ee, şey video koymadığım için yine şey yazdılar bana da. Ee, daha sağlam güvenlik önlemlerini almaya başlayan ee, Arstotzka vatandaşları kimlik belgelerini göstermek zorunda. Yabancılara geçerli bir giriş izni sunmaları gerek. Okey. Bu bölümden sonra da videoyu bitiririm. Yeni sıradaki gelsin. Gelsin gelsin sıradaki. Evranı ver. Evet. Giriş izni. Amca yalnız. Buradaki sen misin? Sen misin? Ee, sen misin bu? Sensin. Yurko City var mı?
Neresi orası? Kolesya. Zurko City var. Giriş iznim burada. Konuşma kağıdı iki hafta sürecek. Aktarma peki. Buradaki uyuyorum. Ondan sonra pasaport. Tamam. Ee, bir dakika. Evet, ya yazamadım. Ee, adın doğru. Her şeyin tamam abi. Abla dedim. Buyur. Abi da giriş izni. Sıradaki gelsin. Sıradaki gelsin. Evet. Kalla çalışma için geliyor. Ne kadar kalacaksın? Yarım sene, yani altı ay kalacaksın. Tamam, sen erkeksin. Tamamsın. Her şeyin tamam. Sen de gir. Problem lütfen çıkartma. Bir dakika. Ee, nasıl geldi hemen arkadaşlar. Ziyaret için gelecek. Belki birkaç gün, birkaç gün. Bir dakika ama. Bu nedir ya? Kurallara bakacağım. E, yabancıların giriş iznine ihtiyacı var. What the club? Geçtiğiniz zamanlar giriş izni biletim var. İşte geç, geçmeme izin var. Bay bay kardeşim. Geçmeme izin var diyor. Allah Allah. Biz buradan ekmek kazanıyoruz. Ee, ee, ha, bir dakika. Tamam. Sıradaki gelsin. Gelsin hemen. Haydi. Bu nedir ya? Ben neye damga basacağım? Ben neye damga basacağım? Dalga mı geçiyorsun? Pasaportunuz gerekiyor. İşte yanımda. Gerizekalı niye vermiyorum? Tamam. Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. seksen iki. Boyda sorun var senin. Var mı? Yokmuş, tamam. Tamam, pardon abi. Abi pardon. Oyun kastı yine ya. Ne zamandır kasmıyordu. Pardon abi. Sıradaki. Tamam, yazışmam da bitti.
Evet. En kolay kadınsın. Sen kadınsın. Senin açıldı o kadar sevindim ki on zaten altı ay. Hı, tamam. Evet tamam. İyi, okey, bir dakika. Bunun süresi geçmiş. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Belgenizin süresi dolmuş. Lütfen geçmeme izin ver oğlum, bekliyor. Bir şey derdim de neyse, bay bay. Al bak, buradan sola dön, tamam mı? Sola dön. Sola dönüyorsun. Dümdüz git. Oğlun orada. Lanet olsun. İşte yerini söyledim. Neyini lanetliyorsun yani? Allah'ım ya. Of, boynum kütledi. Gelişimizin ne? Oo bir dakika, bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ziyaret mi? Bir dakika şimdi. Şu ne biçim kastı oyun. The Club. Uyuşmazlık ve yani burada yazanlar öyle söylemiyor yan, yanılmışım. Sadece ziyarete gelecektim. Evet. Bu da tamam. O da tamam. Ee, ben Republia'da böyle bir yer olduğuna inanmıyorum. Bir. Republia nerede? Republia. Tamam, varmış. Senin geçişine de izin vereceğiz. Mecbur. Gelsin sıradaki. Evet. Boston. Boston diye biri kocamla yaşamaya geldim. Göç sürekli. Evet tamam. Bir dakika. Orada Boston var. O zaman sen de tamamsın. Problem çıkartma da dalarım sana. Ee, aa, geçersiz isim abi, bakma. Aa, geri döndü. Abi artık pasaportum var artık kesinlikle en güzel ülke. Tövbe bismillah. Ne yazıyor lan burada? Bir dakika. Basılmıyor bir de. <laughs> iki bin on üç yapmış. <laughs> Kobrastan ne ya Allah'ım ya Rabbim. Damgalatma bana şimdi buraya. Yine mesaj geldi. Al sana damga. Geri zekalı. Beyinsiz. Beyinsiz. Aptal. Mal. Geri zekalı. Ah, üstüne basacağım özellikle. Al. Kapı gerçek bir ülke değil. Tamam tamam. Anladım, ben pasaportun dairesine tekrar geleceğim. Geri zekalı. Yemin ediyorum geri zekalı bu. Ay.
Bir dakika. Evet, hoş geldin. Arstotzkalısın. Evet. Kilon elli yedi. bir yetmişsin yalnız sen. Lan nasıl abi? bir yetmiş oluyor. Neyse. İlk tamam. Senin tamamdır. Senin tamamdır. Sıradaki gelsin. Oh. Evet. Arstotzkalısın, erkeksin. Tamam, o da sensin. Paradizna diye bir yer var mı? Arstotzka'da Paradizna var. Aa, yarın saat altıda gelin, sen son kişisin, son kişi olmana rağmen de boyun yetmiyor. O yüzden geçemeyeceksin dedim, boyun da yetiyormuş. Tamamdır. Sen de artık Arstotzkalısın. Ay. Yarın altıda gelin diyoruz. Ve dördüncü gün sonra kira arttı. yirmi lira kiramız var. on dolarımız kalmış. Evet arkadaşlar, o zaman bu bölümden de bu kadar. Bir dahaki e, daha çok istiyorsanız pardon daha çok istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. E, aşağıdaki butona basarak da kanala abone olabilirsiniz. Kanala abone olup bütün videolardan haberdar, haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi e, indirme linkini istiyorsanız e, like atıp alta yorum yazmanız yeterli olacaktır. Görüşmek üzere. Bay bay.